Anne babalara söyleyeceğim bir tek şey var. Çocuklarınızın yapabileceği hiçbir şeyi siz yapmayın. Nokta. Şimdi çocukluk ne zaman biter? Çocukluk ihtiyaçlarının annesi babası tarafından karşılanamayacağını anladığı zaman biter. Hmm. Şimdi burada çocukluk bitmediği zaman çocuk hayatında ki başarısızlıklardan da annesini babasını sorumlu tutuyor. Yetişkinlik ne zaman başlar? Yaşadığı hayat sebebiyle annesini babasını sorumlu tutmamaya başladığı zaman başlar. Şimdi siz eğer birinci adımı atmazsanız, çocuğun ihtiyaçlarını hep karşılamaya devam ederseniz emin olabilirsiniz ki anne babalar olarak ileride çocuklar yaşadıkları hayattan, memnun olmadıkları hayattan sizi sorumlu tutacaklar. Anne baba da ben daha ne yapayım, ne yapsaydım diyecek.
Daha Sevgili velilerim, öğrencilerim, çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Acar Baltaş. Lütfen onu çok dikkatli dinleyin. Ne diyor? Hani siz diyorsunuz ya bize, daha ne yapayım ben bu çocuğa? Yapmayın.
<laughs> Yapmayın.
Yapmayın. Onun yapabileceği şeyleri siz yapmayın.
Bir şey yapmayarak.